Üç.
Selam.
Selam. Merhaba, biz Türkan ve Bilge. İki bilet bir dünyaya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Türkan. Hayatı plansız yaşamayı, anda kalmayı, ata binmeyi ve özgürlüğü çok seviyorum.
Ben de Bilge. Mükemmeliyetçiyim. Her şeyi planlamaya çalışan, anda kalamayan biriyim. Ama artık o plan duvarlarımı kırmaya başlıyorum. Yoga ve meditasyonla hem kendimi hem de dünyayı daha derin hissetmeye çalışıyorum.
Peki biz ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
İki bilet alıyoruz. Ve kendimizi dünyanın bir köşesinde bir maceranın içinde buluyoruz.
Bazen bir sahilde gün batımının peşinden gidiyoruz. Bazen de bir ormanda kayboluyoruz.
Bazen de hiç beklemediğimiz bir anda kendimizi bambaşka bir hikayenin içinde buluyoruz.
Bu kanal bizim tatilimiz değil. Değişimimizi, cesaretimizi, keşiflerimizi anlatıyor. Korkularımız, kahkahalarımız, planlarımız ve plansızlıklarımız hepsi burada.
Eğer siz de hayata iki bilet alıp dünyanın kapılarını aralamak istiyorsanız abone olun.
Çünkü macera daha yeni başlıyor.
Yeni başlıyor.